Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle birlikte arkadaşlar Brawl Stars arkadaşlar 2-3 tane mega kutu açacağız. Ben yanlışlıkla bunu açmışım. Şimdi <clears throat> açıyorum ve 3 taş ki. Sıra abimde arkadaşlar. Abi aç.
Tamam arkadaşlar, ben de açıyorum mega kutuyu. Bastım, kaç yazdı? 3.
Of ya, belki taş çıkar.
Aa, eski ne sandığıydı bu?
Büyük kutu.
Büyük kutu çok güzel mi ya?
Abi al hepsini sen aç. Bir de arkadaşlar şimdi hükümdar Rico'yu açacağız.
O iki taş.
Karakter çıktı mı? Jesse'nin şeyi çıktı.
7.
7 çıktı. Bakalım ne çıkacak.
Aa, 3 teken parladı. Aa, Dynamite kostümü.
Dynamite'in kostümü.
Neydi bu?
İhtiyar Dynamite çıktı. O kadar arkadaşlar çıkmadı ya.
8 taş ama
Ve arkadaşlar
artık hükümdar Rico.
Şimdi Rico. Şimdi şey seçelim. Evet arkadaşlar, bu videodan bu kadar arkadaşlar. Bu video biraz kısa oldu ama kutuları açmak istedik arkadaşlar. Sonra büyük bir video gelecek.
Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın.
Hoşçakalın.
Bay bay.